Video çekiyorum.
Beni.
Video çekiyorum, video.
Video mu?
Ha,
Ha.
video çekiyorum, evet.
İyi.
Nasıl beğendiniz?
Çok güzel. Bayıldım.
Çok güzel, bayıldım.
Harika. Hele hele tekne turu müthişti. Çok güzeldi.
Gittiğiniz iller içerisinde
Midyat 1.
bir de Midyat.
Evet, Midyat 1. Diyarbakır 2.
Evet.
Muhakkak tavsiye ediyorum. Ondan sonra Van. Van'a muhakkak gelmenizi tavsiye ediyorum. Van müthiş bir yer. Hele hele Van Gölü enfes. Ve buradaki adayı ve kiliseleri muhakkak ziyaret etmenizi istiyorum. Özellikle de bu tekne turunu bence muhakkak yapmalısınız. Müthiş çünkü.
Peki bundan sonra gelmeyi bir daha düşünür müsünüz?
Kısmet. <laughs> Kısmet diyelim.
Evet.
Kısmet inşallah ama gelmek isterim tekrardan çünkü çok güzel bir yer.
Evet.
Hakikaten doğunun incisi diye boşuna dememişler Van için. Ve güzellik açısından, doğa açısından, insanlık açısından hakikaten müthiş. Doğuyu bence gezin derim illerine. Çünkü çok güzel. Çok memnun kaldım ben. İnsana özellikle müthiş insanları buradan da hepsine selamlarımı iletiyorum. Bir sürü de dost edindik burada, arkadaşımız oldu. Ki tanıdıklarım da vardı zaten ama onların üzerine biraz daha dost koyduk ve çok güzeldi. Hepsine de buradan selam olsun. Tabii internette paylaşacak olursan bu videoyu hayatım.
Evet. Aynı biraz önce Eda Hanım da bahsettiği gibi, eşimin de bahsettiği gibi gerçekten herkese biz tavsiye ediyoruz. Özellikle Van'ı, Midyat'ı ve daha sonraki gelmiş olduğumuz aşamada gemi turunu, bu kiliseyi, gemi turunu yapmanızı tavsiye ederim. Hani diyorlar, Doğu'nun incisi diyorlar ya, hakikaten diyen doğru söylemiş. Geleceksiniz, göreceksiniz, yaşayacaksınız. Bazen insan kitaplarda okuyor, yerli, şekli, şemali. Sadece okumakta kalıyor ama gezmek, yerinde görmek daha önemlisi olan bir hadise. Yaşayarak görmek daha doğrusu. Hani derler ya, okuyan mı bilir, gezen mi bilir? Bence gezen bilir. O yüzden hakikaten Van harika, Van Gölü harika, insanları harika. İnşallah bundan sonra da tekrar gelmeyi Allahu Teala da bize nasip eder. Tekrar geliriz. Tekrar yine aynı bu turumuzu, adayı tekrar idrak ederiz diye düşünüyorum. Ama gerçekten bakıldığı zaman bir doğa harikası. Gerçekten bir doğa harikası. Her şeyle mükemmel bir yer. Görüntüsü, Doğası, doğa güzellikleri, tarihi eserler tamamıyla harika. Şu anda biz de limana yanaşacağız. O yüzden de herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İnşallah sizler de gelirsiniz diye düşünüyorum. Saygılar.